Sıla gel gel birazcık beni izle ya.
O zaman geliyorum Kuzey.
Hadi gel.
Ne yapıyorsun?
GTA oynuyorum.
GTA mı oynuyorsun? Çok ilerlemişsin ama ya.
Oho, ben daha birinci bölümdeyim.
Birinci bölümdesin.
Evet. Bu helikopter ne işi var?
Bu kim şimdi?
Michael.
Yemek verdin mi Sıla'ya?
Hayır.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Uzak Şehir setinden yepyeni görmek isteyeceğiniz kamera arkası paylaşımlar getirdim. Arkadaşlar, kamera arkası görüntülerden de göründüğü üzere yine bizleri heyecan dolu bir bölüm bekliyor. Kamera arkasından anlaşıldığı kadarıyla Şahin ve Nare gizlice evlendiler ve el ele Fidan'ın karşısına çıktılar ve tabii olanlar oldu, kıyamet koptu. Anlaşılan Nare Özkan'dan boşanmış durumda ve Şahin'le birlik olmaya karar verdiler. İşte arkadaşlar, sizler için kamera arkası bu paylaşımları ben de hemen iletmek istedim. Herkes Uzak Şehir setinden gelecek yenilikleri dört gözle bekliyor. Eğer sizler de bu tarz haber ve bilgilerden, yepyeni görüntülerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Uzak Şehir dizisinin sevilen oyuncuları sık sık yeni paylaşımlarını hayranlarına iletiyor. Başrollerini Ozan Akbaba'nın ve Sinem Ünsal'ın paylaştığı Uzak Şehir dizisi reytinglerde de üste çıkmayı başardı ve bu sezonun en çok izlenen dizisi oldu ve tabii pazartesi akşamlarının en beklenen, en reytingli dizisi Uzak Şehir. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.